bin dokuz yüz altı yılında Almanya'da yaşanan inanılmaz bir olay, tarihe hem unutulmaz bir mizah klasiği hem de otoriteye körü körüne itaatin çarpıcı bir örneği olarak geçti. Wilhelm Voigt adlı yoksul bir ayakkabıcı, ikinci el bir askeri üniforma satın aldı. Bu üniformayla Berlin'in Köpenick semtine giden Voigt, yolda karşılaştığı birkaç askeri durdurdu ve kendisine katılmalarını emretti. Sadece üzerindeki üniforma yüzünden askerler tereddüt etmeden bu emre uydu. Voigt ve küçük bir asker grubu Köpenick belediye binasına girdiler. Voigt belediye başkanını tutukladı ve kasadaki tüm parayı teslim etmesini istedi. Belediye başkanı şaşkınlık içinde itaat etti. Voigt ise kimseye zarar vermeden parayla birlikte ortadan kayboldu. Olay kısa sürede tüm Avrupa'da yayıldı ve büyük yankı uyandırdı. Almanya'da otoriteye duyulan aşırı saygı alay konusu oldu. Sonunda Voigt yakalandı. Ancak olayın mizahi yönü nedeniyle Kaiser Dogene Wilhelm tarafından affedildi. Bu olay, Alman mizahının ve sosyal eleştirinin simgesi haline geldi ve yıllar boyunca anlatıldı.